Hej allihopa. Välkomna till dakika kanal. Dagska altı prata om Lonax madrasser. Jag har testat de mina gravekornu, och jag är redo att dela mina tankar med er. I den här videon kommer jag att gå igenom de olika modellerna som Lonax erbjuder, deras för- och nackdelar, och hur de presterar. Jämförelse med andra madrasser på marknaden. Jag kommer också att ge er några tips på hur du väljer rätt madrass för dina behov. Så, om du funderar på att köpa en ny madrass, eller om du bara är nyfiken på Lonax, så se till att kolla in den här videon. Lonax şilteler, yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş, konforlu ve dayanıklı bir uyku deneyimi sunar. Şilteler, farklı ihtiyaçlara ve tercihlere uygun çeşitli modellerde mevcuttur. Roll Mini Eco ve Cocos, bu şilte, doğal Hindistan cevizi lifi ve yüksek yoğunluklu süngerden yapılmıştır. Ortopedik desteği ve nefes alabilir yapısı ile sağlıklı bir uyku ortamı sağlar. Baby Fusion Light, bebekler için özel olarak tasarlanmış bu şilte, yumuşak ve destekleyici bir yüzey sunar. Antibakteriyel ve hipoalerjenik özellikleriyle bebeğinizin sağlığını korur. Lonax şilteler, farklı boyutlarda ve kalınlıklarda mevcuttur. Tek kişilik, çift kişilik ve çocuk şilteleri arasından seçim yapabilirsiniz. Ayrıca, farklı sertlik seviyelerinde şilteler de mevcuttur. Lonax şilteler, standart yatak ölçülerine uygundur. Tek kişilik şilteler 90 100 cm, çift kişilik şilteler 160 200 cm ve çocuk şilteleri 70 140 cm boyutlarındadır. Lonax şilteler, müşteriler tarafından olumlu yorumlar almaktadır. Müşteriler, şiltelerin konforu, dayanıklılığı ve destekleyici yapısından memnun kalmaktadır. İşte bazı müşteri yorumları. Lonax şiltemi ile çok rahat uyuyorum. Sırt ağrılarım azaldı. Bebeğim için Lonax Baby Fusion Light şiltesini aldım. Çok yumuşak ve rahat. Lonax şiltemi uzun süredir kullanıyorum ve hala ilk günkü gibi sağlam. Lonax şilteler, kaliteli bir uyku deneyimi arayanlar için mükemmel bir seçimdir. Şilteler, farklı ihtiyaçlara ve bütçelere uygun çeşitli modellerde mevcuttur. Lonax şilteleri hakkında daha fazla bilgi edinmek ve müşteri yorumlarını okumak için Lonax web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Lonax şilteler arasından seçim yaparken, öncelikle ihtiyaçlarınızı ve beklentilerinizi göz önünde bulundurmanız önemlidir. İlk olarak, şiltenin hangi amaçla kullanılacağını belirlemelisiniz. Yatağınızı kendiniz için mi, yoksa çocuğunuz için mi satın alıyorsunuz? Çift kişilik mi yoksa tek kişilik mi olmasını istiyorsunuz? Ardından, şiltenin hangi özelliklere sahip olması gerektiğini düşünmelisiniz. Örneğin, sertlik seviyesi, malzeme kalitesi, nefes alabilirlik ve alerjiye karşı dayanıklılık gibi faktörleri göz önünde bulundurabilirsiniz. Son olarak, bütçenizi belirlemeniz ve buna uygun bir şilte seçmeniz gerekir. Lonax şilteler farklı fiyat aralıklarında seçenekler sunmaktadır. Lonax şiltelerinizin uzun ömürlü olması için düzenli bakım yapmanız önemlidir. Şiltenizi düzenli olarak havalandırın. Özellikle yeni satın aldığınız şilteleri ilk birkaç hafta boyunca her gün havalandırmanız önerilir. Şiltenizi ayda bir kez çevirin. Bu, şiltenin eşit şekilde aşınmasını önlemeye yardımcı olur. Şiltenizi leke tutmayan bir örtü ile koruyun. Bu, şiltenizin kirlenmesini ve lekelenmesini önlemeye yardımcı olur. Şiltenizi asla ıslak bir bezle silmeyin. Islak bez, şiltenin içinde küf ve bakteri oluşumuna neden olabilir. Lonax şilteler hakkında alıcı yorumlarını okumak, satın alma kararınızı vermenize yardımcı olabilir. İşte bazı alıcı yorumları. Lonax Roll Mini Eco şiltesini satın aldım ve çok memnun kaldım. Şilte çok rahat ve uyumak için mükemmel. Lonax Cocos şiltesini çocuğum için satın aldım. Şilte çok sert ve çocuğumun omurgası için iyi olduğunu düşünüyorum. Lonax Baby Fusion Light şiltesini satın aldım ve çok beğendim. Şilte çok hafif ve taşıması kolay. Lonax şilteler hakkında daha fazla bilgi edinmek için Lonax web sitesini ziyaret edebilirsiniz.